Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte yeni bir sıralı gameplay videosuyla daha karşınızdayız. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar lütfen like ve yorumlarınızı ve hala abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım. Evet, bu seferki hero'muz Chip oldu. Genellikle ben size şöyle söyleyeyim, Chip'i çok fazla oynamadım. Sebebi şundan kaynaklı arkadaşlar. Meta'ya ya girdi girmedi gibi muhabbetler oldu bazen. Deneyimlerime dayanarak yaklaşık bir 10 maç arda arda denedikten sonra nasıl diyeyim? Skor almaya yardımcı oluyor ama takımın maçı bitirme olasılığını düşürüyormuş. Bir yandan da onu bir test etmiş oluruz en azından. Şimdi bir bakacağım. Karşıda bir Helcurt var. Thamuz var. Dora, Franco ve Ritel var. Thamuz YZ'yi dövme ihtimali var ama YZ'nin ne kadar oyun bilgisi var bilmiyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Göreceğim bunu. Hemen şöyle bir başlayalım hızlıca.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Beceri 1 ile başlıyoruz tabii ki de, bunu söylememe gerek yok herhalde.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Olduğu gibi şu şekilde bir tank build'i yapmaya çalışacağım.
Bekle bir dakika. Burası plaj değil.
Kaç tane stun etkisi vardı? 2 tanecik. Çok fazla sıkıntı yaratmaz da bize. Yavrum çekiyorsun da bir işine yaramayacak ki o senin.
Biraz ara mı versek? Peki ya şimdi?
Boşu boşuna çektiğiyle kalıyor şu an. Nickname koyma konusunda bile sınıfta kalan tek bir insan evladı olabilir. Bak salak. Bunlara biz halk arasında salak diyoruz da ne kadar uygun olur?
Portallarıma güvenli değil diyen sen miydin?
Bak tavşan bile yiyecek kadar salak. Şimdi buraya da gelecek. Gelsin. Dayak manyağı yapacağım onu.
Ah, uyku vaktimden çalıyorsun.
Evet, hook'unu gördünüz az önce köşede. Açıklamaya gerek yok.
Geri çekil.
Aşağıda güzel bir fight dönecek anlaşılan. Oraya gittiler çünkü. Ben de oraya gideyim o zaman.
Bazen sadece arkana yaslanıp işleri akışına bırakmak gerekir.
Bir dolu stun'la bir de hasar yedi. Daha da kalkamaz artık burada. Şu an buranın, yani Chip'in tek sevdiğim yönü arkadaş. Ne biliyorsunuz mu?
Ve gitti
Koridorlara çok hızlı baskın atabiliyoruz. Bak canımız da gitmiyor üstüne. Bir tane beceri 2 yapmam için slow etkisinin geçmesi lazım diyeceğim. Ama bu çekilir. Aa, çekilmedi, güzel.
Kemeri bağla.
Neyin acelesi bu?
Bak bu kadar. 3 kişi bir de bak. Gördün mü? Fiske. <laughs> Ner tertemiz.
Hey, sakin ol biraz.
Öyle saçma sapan giriyorlar ki. Şuradan bir geçelim bakalım. Görüş almamız lazım ama.
Kendi cipsini kendin getir.
Buradan base base yapıyor da çocuk ne anlam ifadeyle. Gelemezsin zaten de.
İşte sana yenilginin kestirme yolu.
Eyvallah. Aa, alamadık lan. Tamuzcum giremezsin buraya.
Takımın kaplumbağayı katletti. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Jabet gidecek gibi gider.
Kıç yaymak ne zaman meslek olur tahmini? Buna biraz ihtiyacım var da.
Tamam, gitti. Niye geldiniz oğlum? Ben adamı slow atayım diye gittim zaten. Şimdi bir bakalım. Sen mi geliyorsun? Gel bakalım.
Başıma iş çıkarma artık.
Al. Görüşürüz.
Ölümün de hayırlısı lazım insana.
Gelme gibi bir niyetin olamaz zaten de buraya.
Hayatı çok da şey yapmamak lazım. Bu benim sloganım.
Güzel bir beyin. Kolay kolay kesemezsin de. Neyse.
Günde 25 saat pinekleyebiliyorum.
Bir yandan da sigara içiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bence bu da bir yetenek. Niye kahraman olmak zorundayım ki? Ben alt tarafı bir tilkiyim. Takım arkadaşın katledildi.
Aman anacığım, senin de pasifin yokken hata yapacak yanlış yer arıyorsun.
Doktor Lecter bana hep gaye edin diyor. <laughs> Çok lazımsa gelsin Gaye beni bulsun.
Şimdi benim şu üst kata bir gitmem lazım.
Laboratuvar mı yanıyor? Umarım birileri bir şey yapar.
Fiskesini attı.
Biraz ara mı versek? Peki ya şimdi?
Tamam, onu da kestim. Kaçtı.
3 kişi güzel.
Tazminatı
Bakayım 3 ulti mi aldım? Evet. Gene sağlam tuttuk. Şu an takımımızda kimin oynamadığını bir öğrenelim.
Yine iş başına.
Şu an pek bir YZ yapamıyormuş. YZ'nin yapamaması normaldir. Ya genellikle zaten benim takımdaki YZ'ler 0-10 gitme gibi bir lütufları olduğu için bir şey de diyemiyorum. Irithel 0-2 gidiyor.
Hayatı çok da yapmamak lazım.
Tam midde Franco.
Bu benim sloganım.
Açılma durumu olur mu bunun? Olmaz.
Savaşmak falan filan hepsi çok zahmetli.
Geleceğim mi? Evet, muazzam bir hook denemesi daha gördük.
Bazen sadece arkana yaslanıp işleri akışına
Heh, tamam ölmüş. Benim bu TP'yi sürekli açmam lazım. Aa, Thamuz. YZ'yi kesmiş. Vur bakalım hangimizinki daha etkili. Tabii ki de benimki. Bir yandan da base'e çok fazla gitmeme de gerek yok. Bakın şu an can dolduruyorum zaten. Yenileme basmadım halde. Ve şak. Gördüğün gibi %30 can yeniledim. Daha ne olsun.
Güvenli değil diyen sen miydin?
Minyon kalmamış. Öyleyse kuleye vuracağız. Çok güzel. TP niye önemli abi? Yani şu fani zamanı çıkmam için. Şu sebepten ötürü önemli. Aha. Gördüm. Görüşürüz koçum. O adamdan uzak dur. Bir oynayan adamım o.
Savaşmak falan filan hepsi çok zahmetli.
Aa dur. Yukarıda bir kargaşa var. Onun önüne geçip
Günde 25 saat sinekleyebiliyorum. Bence bu da
burada değilmiş. Alsın bunu. Aslında var ya şu dördüncü yeteneğimiz. Bunu kısaltmaları güzel oldu aslında. Nana'ya mı gireceksiniz? Girmeye çalışın bakayım. Ben şu yukarıya bir daha mı gitsem? Bence gideyim.
Laboratuvar mı yanıyor?
Ultisini de kullanmış koçum. Minyonları tutarsan biraz zor bir şey yaparsın.
Kendi cebini kendin
İyi, kaçırtmadım.
<laughs> Çömez gibi kaldılar ortada. Cipsimi yiyeyim de bir. Canım geri dolsun. Nana az bir şey daha vursaydı anasını satayım. Bak pasifimi koymuşum üstüne çünkü. Bakayım Erkurt'un durumu ne? 4-4. Çömez gibi harcamışım herifi. Ama asıl önemli olan şurada yukarıdaki TF var ya. Yukarıdaki TF'yi güzel yaptım ben. Yukarıya gitmek lazım.
İşte sana yenilginin kestirme yolu. Portal açık.
Hadi vur bakalım hangimizinki daha sağlam. Hı. Tabii ki de benimki sağlam.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Doracığım sabahtan akşama kadar kaçsan da ben senin peşinde gene duracağım.
Kimden çalıyorsun?
Hı. 2 ulti. Hadi. Besleyicim vur hadi. Güzel. Bir kişiye karşı 4 kişi gitti. Gayet güzel abiciğim. Şimdi benim bu Athena'yı mecbur çıkmam lazım. Eudora bir stun ulti attığı sürede bir de gök kıran çıkmış, sanki kulüp modu oynuyoruz. Güzel. Tertemiz. Şimdi Lord'a gitmemiz lazım. Hemen Lord'a. Öldü. Görüşürüz koç. Ver ota atlanmaz orada.
Niye kahraman olmak zorundayım ki? Ben alt tarafı bir tilkiyim. Başıma iş çıkarma artık.
Çok yanlış yerde pozisyon alıyorsun.
Neyin acelesi bu?
O kuleye atlayacak kadar geri zekalı değiliz kardeş.
İstersen laboratuvarı havaya uçur ama sakın cipslerime dokunma.
Şimdi yukarıdaki kule.
Kemeri bağla.
Geleceğim mi?
Günde 25 saat bekleyebiliyorum.
Girme girme.
Bence bu da bir yetenek.
Hiç girme.
Ah, uyku vaktimden çalıyorsun.
<laughs> 0-6-5. Kamuz'un tırpanları geriye attığı için ki öldük normal. Ama en azından arkasından da onları götürdü. Düşünün Franco'yu kaç defa kestik. 0-7. Ay canım, bir de fani zaman almış. Zeka özürlüm benim. Oh. Başlığım belli. Zeka özürlü Franco fani zaman aldı. <laughs> Hemen tekrar gidelim şimdi oraya. Athena'yı aldığımız gibi Antik'i de bitireceğiz. Zaten Antik de bize lazım olacak şey. Ama benim oraya varmam biraz uzun süre. Normalde sürat botu çıksam daha hızlı giderim ya da...
Bazen sadece arkana yaslanıp işleri akışına bırakmak gerekir.
Hı. Bu kadar. Girme artık. Oğlum niye? Fere repler misiniz? Ben seni repleyeyim istiyorsan. Geri zekalısın çünkü. 6-5 gidiyor bir de. İşin kötü tarafı da...
Hey, sakin ol biraz. Neyin acelesi bu?
Tamam. Hemen şu antiyi bitirmem lazım.
Neyin acelesi bu?
Şuraya bir toplansam.
Neyin acelesi bu?
Javet neredesin? Lan ben ne yapıyorum? Dur lan, yanlış yerlere basıyorum.
İşte sana yenilginin kestirme yolu.
Yukarıda o FR. Sol çalıda. Gördüm. Tamam.
Savaşmak falan filan hepsi çok zahmetli.
Burada değiller.
Kuleniz saldırı altında.
Leste'yi çağırma durumum var. Gelirse toplatırım.
Değil diyen sen miydin?
Tamam, öldü o. Ama oradan giremez. Lord'u alırız biz.
Hayatı çok da şey yapmamak lazım. Bu benim sloganım. Hadi iyisin. Mesain bitti.
Hadi. Kaçtı o, kaçtı. Geri at. Tamam, çıkardık. Pasifle de canımızı doldururuz. Aa dur. Stunlayamadım. Neyse, 5'ini de aldık. Yani gayet güzel. 5 5 17. Güzel değil mi sizce? <laughs> Ah. 15 dakika. Yani güzel yani. BR repleyin agalar. Seni repleyelim gel ben. Bir sike yaradığın yok çünkü. Bitti. Tertemiz. Maç böyle olur. Maç Chip'in elindeyken hiçbir şey yapamadılar. Hemen bir istatistiğimize bakalım ne yapmışız. 8.9. Gayet güzel. Toplam 22 kill'de karımız var. Süper. Umarım hoşunuza gitmiştir beyler. Chip dolaşım bu şekilde oynadık. Rahat rahat da kestik rakibi yani. Düşünün, Erkurt Merkurt da vardı. Yedik milleti. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım hoşunuza gittiyse like ve yorumlarınızı atmanızı istiyorum. O kadar. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.